Avrupa'da yaşayan Türklerin deprem bölgesi için başlattıkları seferberlik sürüyor. Avrupalı Türklerin tek yürek olduğu bu seferberlikte Türk kadınlar da depremzedelerin yaralarını sarmak için var güçleriyle mücadele ediyorlar. Avrupa'da yaşayan Türk kadınlar özellikle düzenledikleri yardım kampanyaları ve kermeslerle deprem mağduru vatandaşların acılarını dindirmeye çalışıyorlar. Almanya'nın Essen şehrinde de yaklaşık 1000 kişinin katıldığı bir kermes programı düzenlendi. Gurbetçi kadınlar depremzedeler için el ele adıyla düzenlenen kermeste elde edilen tüm gelirler deprem bölgesine bağışlandı. Vatandaşların büyük ilgi gösterdiği kermese Türkiye'nin Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, Türk Sivil Toplumu Kuruluşları Başkanları, siyasetçiler, belediye başkanları, cami dernekleri yöneticileri de katıldı. Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, kermesi düzenleyen kadınların büyük bir dayanışma sergilediğini belirtti ve Almanya'da yaşayan Türklerin deprem mağduru vatandaşlar için tek yürek olduğunu söyledi.
İlk günden itibaren toplumumuz kenetlendi ve birlik beraberlik içerisinde bu felaketin, elim felaketin üstesinden gelmek üzere vatandaşlarımıza, afet bölgesindeki vatandaşlarımıza yardım iletmek üzere bir araya geldi. Ki vatandaşlarımıza, oradaki kardeşlerimize, abilerimize, amcalarımıza dayanma gücü veriyor. Zor günde, zor anda moral veriyor ve dost kötü günde belli olur işarıyla burada bir araya geldi herkes ve bugün yine benzer bir şekilde, benzer bir amaçla toplanan kadınların oluşturduğu, gurbetçi kadınların bir araya gelerek Türkiye'ye yardım toplamak üzere oluşturduğu bir kermesteyiz.